Hepinize merhabalar. Bugün önümde bir sürü malzeme var. Bu malzemelerle ne yapacağız? Bugün tavuktan kebap yapacağız. Yani Adana kebabı tarzında ama kuzu eti yerine tavuk eti kullanacağız. İnşallah güzel bir şey olacağını düşünüyorum. İsterseniz lafı uzatmayalım. Hadi başlayalım. Bunun için malzemelerimiz tavuğun hem göğüs hem but kısmını kullanacağız. Bunun dışında da birazcık o kebap havasını vermek için kuyruk yağı ekleyeceğiz. Yanına da o hani tavuğun o yavan tadından çıkarmak için de birazcık lezzeti arttırmak için de kapya biber, soğan, sarımsak ve az bir maydanoz ekleyeceğim. Yani çok aşırı bir malzemesi yok ama böyle lezzetli bir şey olsun istiyorum. Bugün aslında bu tarifi deneme isteme sebebim şu. Bunu geçen internette gördüm arkadaşlar. Yani normalde bu kebapçıların kullandığı bir makine var. Şimdi bu makinede aynı o zırhın havasını alıyorlar. Yani normal birçok kebapçı zırh yapmaz, o makineden geçer ama aynı zırh gibi bir performans veriyor. Bu makineyi de yani yorumlarında çok övmüşler. Öyle çok kalite bir şey değil arkadaşlar. Link falan sormayın. Yani ben aldım. Eğer memnun kalırsam daha sonrasında veririm. Ama şu an yani böyle hiç güven veren bir şey değil. Onu size söyleyeyim. Ama denemek istiyorum. Benim için haznesi büyük olduğundan dolayı özellikle et çekebildiği için ben tercih ettim. Bugün hem bu makineyi bir test etmiş olacağım hem de bir tarif yapmış olacağım. Normalde ben soğanı, sarımsağı hepsini elle doğrarım. Burada soğan, sarımsak ve maydanozları içerisine atıyorum. Kapya biberi atmayacağım. Onu çünkü suyunu sıkmak istiyorum biraz. Onu ayrı koyacağım. Şöyle bismillah. Daha ilk defa çalıştırıyorum bu arada. Yani boş çalıştırdım ama içinde malzemeyle hiç çalıştırmadım. Şöyle bismillah diyelim. Yorumlarda böyle malı ezmediğini söylüyorlardı. Yani içine konan malzemeyi ezmiyor. Hatta eti falan iyi çekiyor diyordu. O yüzden ona güvenip aldık bakalım. Şimdi bir kontrol. Vallahi harbiden iyiymiş. Bak şöyle bir bıçak yapısı var arkadaşlar. Ama bak şöyle görebiliyor musunuz bilmiyorum. Ama sanki gerçekten bak hiç suyu yok. Soğanın hiç suyu yok. Ve el bıçakla ufalamışım gibi. Yani ilk performans için gayet başarılı. Şimdi arkadaşlar kapya biberi de atacağım. Bunun suyunu sıkacağız. Ben bu arada çekirdeklerini falan aldım.
Bak yani 3 saniye falan. Gerçekten formu çok iyi bırakıyor ya. Yani bak bıçakla anca böyle ufalarsın ya. Ufak tefek hani iri parçalar var ama bir parti daha geçsen tamamen bitecek o muhtemelen. Hatta geçelim görelim. Şöyle. Evet. En dibinden yukarı kadar arkadaşlar. Şöyle bak kaç tane? 5-6 tane bıçağı var. O yüzden de bak gayet güzel yapıyor yani. Şimdi şöyle yapalım. Şunun içerisindekileri toplayalım. Bunun suyunu sıkacağım. Suyunu sıktıktan sonra az öncekilerin yanına alabiliriz. Bak mesela bu kadar su var. Ama kendi makinenin hiç suyunu çıkarmıyor. Ne soğanın ne biberin yani. Normalde mesela rondolarda biliyorsunuz yaptığımız zaman soğan sulanır. Bak bunda hiç gerçekten sulanmadı. Şimdi geldik ikinci bölüme. Burada tavuk etiyle başlayacağız. Şurada tavuk için Meat Max diye bir bölüm var. Gözüküyor mu bilmiyorum ama şuradan görünüyor sanırım. Yani eti en fazla bu bölüme kadar doldurun diyor. Bu arada çok da böyle iri parçalar koyup da makineyi zorlamayalım. Birazcık önden en azından ufaltalım. Bu arada arkadaşlar bazı deri parçaları da var. Yağlarını, derilerini şey yapmadım. Hani tam derili değil bu ama bazı kısımlarda derileri vardı. Derisini de koyuyorum içerisine kebabın. Çünkü deri yağdır, lezzet verir. Şimdi ben buraya 750 gram kadar tavuk göğsü koydum. Pardon, tavuk butu koydum. Bir 350 gram kadar da yani bir parça da göğüs koyacağım. Evet, şimdi bir tavuktaki performansı görelim. Benim asıl alma sebebim. Biraz şu an zorluyor gibi. Yani makine teminki kadar rahat dönmüyor doğal olarak. Ve üst sınırına kadar da doldurdum bu arada. Onu da söyleyeyim.
Şöyle bir açıp kontrol edelim. Vallahi gayet güzel duruyor ya. Arkadaşlar yani net görebiliyor musunuz bilmiyorum ama bak. Yani gerçekten bak o zırhın havası var yani et olarak. Yani şu üst kameradan çok net midir bilmiyorum. <laughs> Ama ben bunu çok sevdim, onu söyleyeyim yani. Bak içerisinde neredeyse büyük parça yok. Normalde ben bunu hani bizim evlerde kullandığımız rondolarda yaptığım zaman şu miktarda eti en az 4-5 kere de çekebiliyorum. Ve her seferinde içerisinde böyle kuşbaşı gibi etler kalıyor. Onları bir daha bir daha çekmek zorunda kalıyorum. Sırf bu yüzden de aslında çok sevmeme rağmen şu tavuk köfteye üşeniyordum mesela. Bak şimdi bu benim için güzel bir şey oldu. Vallahi gayet güzel ya. Hiç iri parça da göremiyorum içerisinde. Bak şöyle bakalım. Yani kıvamını görebiliyorsanız şöyle de göstermeye çalışayım. Gerçekten sanki zırhla çekilmiş boyutlarda şu an. Bundan ben bir normal Adana'da denerim yani. Hatta belki bir karşılaştırma bile yapabiliriz. Bunda çekilmiş ve zırhla çekilmiş gibi. Şimdi arkadaşlar son olarak da kuyruk yağımız kaldı. Burada 400 gram kuyruk yağı var. Yani %30 gibi. Evet arkadaşlar, bence şu ana kadarki en zoru da bu olacak. Kuyruk yağı. Şimdi bir de bunda performansı deneyelim. Bunda zorlanmadı pek. Gerçi bu 400 gramdı. Diğeri 1 kilo 100 gramdı. Şöyle bakalım. <laughs> Vallahi çok iyi ya. Harbiden çok iyi bak. Baksana abi şuna. Arkadaşlar benim için zırh konusu bitmiştir bak. Ben size söyleyeyim bunu. Şimdi herkes abi linkini ver falan filan diyecek ama yani linkini vermemde bir sakınca yok benim açımdan ama arkadaşlar yarın bir gün bozulur bozulur, ondan sonra bana ekşimeyin yani. Şimdi biraz kullandıktan sonra tavsiye etmek benim biraz daha tarzım. Öteki türlü şimdi hani ben bu tür şeyleri alıp denemeyi seviyorum ama bozulabilir yani. Baktığın zaman gerçekten şu altı paslanmaz çelik ama incecik bir şey. Ve pek güven veren bir şey değil yani. Ama yaptığı iş, çok samimi söylüyorum, 10 üstünden 10. Bak benim için o kadar. Ben bunu zırhta çeksem bu kadar iyi çekemem kendi adıma. Evet arkadaşlar. Şimdi Kuyruk yağımız, alttaki tavuğumuz, burada sebzelerimiz. Bak bunların hepsi şu an gerçekten tam olması gerektiği kıvamda. Yani çok tek tük, biraz büyük o zırhta bile kalır yani. Mesela bak atıyorum bir tane sap çıktı. Ya olur bu kadar yani. Bu kadar kolayla. Şimdi zırhla yapıyor olsaydım ben bunu, en az bunları benim çekmem bir saat sürerdi. Yani tek tek ayrı ayrı çekmem kendi adıma bir saat sürmese de bir 45 dakika sürerdi yani. Tuzunu veriyoruz. Üzerinden şöyle 2 tatlı kaşığı tuz koyduk. Birazcık renk vermesi açısından şöyle 2-3 tepeleme tatlı kaşığı kırmızı toz biber koydum. Birazcık lezzeti arttırmak için bizim acı tavuk baharatımız var. Daha piyasaya çıkarmadık ama hala uğraşıyoruz. Yaklaşık bir yemek kaşığı kadar bundan ekledim. Bu birazcık böyle lezzeti arttıracak. İstediğiniz bir tavuk baharatıyla da yapabilirsiniz bunu. Bir de şöyle ipek biber vardı. Bunu da önden birazcık suya koydum. Bu da yine aslında biraz acılık, biraz da renk vermesi açısından. Bu da toplamda bir yemek kaşığı kadardı. Şimdi arkadaşlar bunların hepsini güzelce yoğuracağız. Tamamen birbiriyle karışacak şekilde. Şu an acayip güzel koktu. Acayip güzel koktu samimiyetle. Böyle o baharat, sebzeler hepsi çok hoş oldu. Şimdi birazcık cıvık. Ben yine her zamanki gibi yağlı sevdiğimiz için biraz yağını fazla koydum. Şunu bak mesela şöyle bak bir parça çıktı. Hani şu ana kadar bak çıkan tek parça bu. Biraz yağı fazla, beni korkutmuyor desem yalan var ama şansımı deneyeceğim bakayım. İnşallah dökülme mökülme yapmaz. Yine benim gibi saplama bilmeyenlerin kurtarıcısı <laughs> şu benim kebap saplama makinesiyle bu işi halletmeyi düşünüyorum. Şöyle bir tane kasap kağıdını koyduk. Yani biraz cıvık geldi gözüme bak. Allah var, biraz korkmuyor değilim ama inşallah dökülmez ya. Dökülürse de başka bir çözüm bulacağım. Yapacak bir şey yok. Yani şu an sadece beni korkutan şey kıvamı. O da yaklaşık %30-35 civarında yağ var bunun içerisinde ki butlar da yağlı olmasına rağmen. Ama yani tavuğun yavan olduktan sonra benim için hiçbir kıymeti yok. Ben biraz böyle yağlı, özellikle butu severim. Kuyruk yağını da severim. Biraz adına da kebap diyeceksek de yağlı olması lazım yani.
Haydi bismillah. İlk denemeyi yapıyorum arkadaşlar. Şöyle. Şuradan hemen fazlasını aldık. Şöyle çıkardık. Birazcık cıvık. Yine diyorum. Yani bak şimdi şöyle yapalım biraz. Bak buradan açılıyor. İşte bunlar beni korkutan kısım. Görüyor musun bak. Korktuğum şey bu. Bunu buradayken çözebilirim ama daha sonrasında çözme imkanım yok. Şimdi bunu birazcık derin dondurucuya koyacağım ben. Derin dondurucuda birazcık dondurayım. Yine çözülmezse birazcık daha göğüs takviyesi yapabilirim buna. Çünkü şu an fazladan yağlı bu et. Yani şu an bunun problemi bu. Çünkü ben kuyruk yağında tavukları da hepsini hemen buzdolabından çekimden hemen önce çıkardım. Yani aslında şu an malzememiz soğuk. Ama ben bunu bir tık böyle dondurucuda şöyle sıkılaştırayım. Ondan sonra devam edelim biz. Evet arkadaşlar, yaklaşık olarak bir 2-3 saate yakın geçti. Şimdi 2 saatten beri falan bak dondurucuda tutuyordum. Hatta şuralardan artık donmaya başlamış. Ama bak şimdi kıvam artık sertleşmeye başladı. Yani o yağlar dondu. Şu an düşme ihtimalini biraz azaltmış olduk. Ama ben yine de bir B planı yaptım kendimce bu arada. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, malzememizi koyduk. Şöyle kapattık. Geçen sefer de bir videoda kullanmıştım bunu. Kuzu köfte videosunda. Orada çok soranlar olmuş. Aşağı ben bu ürünün linkini bırakırım. Şöyle sıkıştırdık. Fazlalıklarını aldık. Şöyle bir deneyelim. Bak bu sefer Allah'ın izniyle tamamdır. Daha böyle bir düzgün duruyor. Şu an öncekine göre çok daha güven veriyor bana. Şimdi bunu da yine hemen acele edeceğim. Ondan sonra buzdolabında tutacağım mangalı yakana kadar da. Ben şimdi çekim yaptığım için normal şartlarda hani kameraları bir taşı bir daha geri taşı çok zor oluyor. O yüzden normal şartlarda mesela şu an mangalı yakardım ben. Mangal yanarken bu işi yapardım. Hatta birazcık da közün geçmesine zaman verirdim. Ama açıkçası şimdi 3 tane kamerayı taşı geri getir zor oluyor arkadaşlar çekimde. Ben o yüzden mecburen bir sıralamaya sokarak yapıyorum.
Tekrardan aynı şekilde sıkıştırdım. Fazlalıklarını alıyorum. İkinciye sıkıştırayım. Ne olur ne olmaz diye. Evet. Olay tamamdır. Şimdi arkadaşlar ben bunları artık saplıyorum. Mangalı yakıyoruz. Mangalda görüşürüz. Şimdi mangalı bir taraftan yakalım. Şöyle iki tane bongayı açtırdım. Alta koydum. Şu önceden kalan kömürleri de üste koyalım. Bunları da değerlendirmiş oluruz. Evet, tutuşturucuları yaktık. Kömürleri üzerine bıraktık. Bu bir 15-20 dakika kadar sürer. Ben de bu arada kebap saplama işini bitireyim. Sonra devam. Kömürlerimiz hazır. Şimdi şunları yayalım. Şimdi kömürümüz hazır. Yalnız şu an tabii çok taze. O yüzden hiç uğraşmadan direktman üzerinden beklemeyeceğim yani kömürün geçmesini. Üzerinden kül atacağım. Gücünü biraz azaltacağım. Böyle olunca kebap pişirmeye daha uygun bir hale gelecek. Bu kebapta böyle orta ateş tercih etmemiz gerekiyor. Ne çok az, bir köfte kadar az olmamalı. Bir et gibi yüksek olmamalı. Ara bir sıcaklık olmalı. Şöyle bir katman üzerinden koydum. Kapağını bir 5-10 dakika kadar kapalı tutacağım. Şöyle biraz sakinlesin. Ondan sonra pişirmeye başlayacağız. Şöyle birazcık hop birazcık dinlendirdim. Şimdi bismillah şöyle başlıyorum. Şimdi böyle bir kabuk tutması için zemini biraz yükselttim. Şimdi bir kere şöyle bir çeviriyorum. Arkadaşlar bu ilk çevirmeler aslına bakarsanız bizim için işin garantisi gibi oluyor. Yani dışları mühürlendiği için tavuk özellikle bir tık çekiyor. Eğer ilk etapta böyle güzel bir kabuk bağlatabilirsek ondan sonra düşme olayı çok daha az problem olur. Bak buradan mesela bir sıkıntıya başladı.
Şimdi arkadaşlar bak, bir tanesi döküldü mesela. Onun zaten birazcık ucu şeydi, küçüktü yani, farklıydı. Bunlarda şu an için elhamdülillah bir problem yok gibi. Ama bak şu bir tanesinin altına benim balık ızgaraları var. Normalde kebapçılar biliyorsunuz dökülmesin diye altına şiş koyuyorlar. Bazıları da bu şekilde aparatlar yaptırıyor. Benim şu balık aparatları buna da aynı zamanda uyuyor. Özelliği altta ızgara gibi temas etmiyor. Yani sadece düşerse tutmak için. Onun dışında etle herhangi bir teması olmuyor metalin. Evet, artık işi kurtardık diye düşünüyorum. Şurada çok güzel renkler almaya başladım. Şimdi arkadaşlar birazcık şöyle yağını da alalım. Fazla bastırmadan. Şimdi tavuk da birazcık pişmesini bekleyin. Normal et gibi değil. Yani şöyle dışları iyice pişmeden yağı alınmaz tavuğun. Yoksa zehirleyebilir insanı. Yani çapraz bulaşma olur. Ama dışları iyice piştikten sonra artık yağını almakta bir mahsur yok. Artık bunlar tamam. Son kez çevirdim. Artık bundan sonra bunları alacağım. Şimdi tavuk eti normal kırmızı et gibi değil. En az 75 dereceye kadar pişmesi lazım. Yoksa dediğim gibi zehirleme yapabilir. Dikkatli olunması gereken bir ettir. Çok aşırı pişirirseniz kurur. Çok dengede pişirmek önemli olan. Yani 75 dereceyi gördüğünüzde alabilirsiniz artık. Problem kalmadı demek oluyor. Fazlasını pişirirseniz de artık sizin bileceğiniz iş. Ama azını pişirmeyin yani. Evet hacım, hoş geldin.
Hoş bulduk. Evet, buyurun.
Evet hacım.
Buyurun.
Şimdi şöyle ısıttım lavaşı. Şunu hemen gömebiliriz.
Gamraları yine 200 gram yapmışsın yani.
Ayıp ediyorsun. Aşağısı kurtarmaz.
Hille yok.
<laughs> Yok. Şunu şöyle yarım yarım yapalım istersen.
Yok.
Baba. Şöyle arkadaşlar.
Bir de böyle yukarıda misafirim var bugün. Bir de dürüm götüreyim yani.
Tamam. Tamam olur. Hemen ayarlarız. Hemen ayarlarız hacım.
Ver bakalım. Şimdi nasıl yapalım?
Şimdi basit malzeme yok.
Eyvallah.
Yani şeyin, kebabın bir tadına varalım. Çok böyle abartmadan.
Abartmadan.
Şimdi Hacı Baba. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Senin kebabı çektik.
Tamam.
Bir tane de kendime hemen yapayım.
Bunun
Şunu da bir boş tatacağız baba. Şu
başka yancısı yok bunun.
yok, bu kadar. İstiyorsan sos mos koyalım ama hiç gerek yok yani. Bak şu döküldü biraz. Şöyle bir bismillah hemen bundan bir tadına bakalım. Arkadaşlar bak bu arada nasıl olduğunu bak. Dedim ya size zırh gibi oldu diye. Bak hiç mukavemeti olmadan dağılıyor. Bismillah. Müsaadenizle.
Hadi bakayım.
Evet Hacı Baba. Bismillahirrahmanirrahim.
Başka bir şey koymadın değil mi? Sırf tavuk.
Tavuk, kuyruk yağı.
Hmm.
Kuyruk yağı. Onun dışında şeyler var. Soğan, sarımsak, maydanoz, kapya biber.
Ya onun için aynı gibi olmuş.
Bizim burada haşhaşlı diyorlar arkadaşlar. Yani şimdi bilmiyorum doğuda, güneydoğuda ne diyorlardır. Böyle içerisinde işte böyle sarımsaklı, maydanozlu, soğanlı falan yaptıkları kebaba haşhaşlı diyorlar burada. Bu işte tavuğun haşhaşlısı gibi olmuş. Değil mi?
Evet.
Lezzeti 10 numara olmuş. Bak beni burada hacım bir tane bir alet buldum. Bunu hiç hani zırhla mırla da yapmadım. Ama bak kıvamını o kadar güzel yapıyor ki bak. Hani diyorlar ya böyle bulgur gibi bak şimdi.
Alet ne?
Bak.
Evet, evet, evet.
Gördün mü? Bak. Yani bu bizim için <laughs> kebabın sırrı olabilir yani. Bu hani bir tane Antep'te üretilen pahalı bir makine var biliyorsun kebapçıların kullandığı.
Tamam.
Ben bir tane bir makine buldum. Tamam mı? Ben de bıçak sistemi hoşuma gitti. Bir denemek için aldım. Bütün sebzeyi de eti de yağı da her şeyi onda yaptım. 5 dakika.
Hmm.
Ve
Yani öyle 40-50 bin lira diyorlardı hani.
tabii 40-50 en küçüğü. Bu bak. Durum bu. Yani acayip beğendim. Bu arada şu da ziyan olmasın.
Vallahi ben de beğendim. Mustafa harika bir şey olmuş bu. Hiç yani böyle bir şey belli etmiyor.
Evet.
Şeyi yok.
Yani çok lezzetli. Ha normal bir Adana kebap tabii ki değil.
Vallahi çok.
Ama hani normal böyle yavan bir tavuk gibi düşünmeyin. Gerçekten dolu dolu bir tavuk gibi düşünün. Ve ben şunu kabulüm yani.
Evet.
Bunu parayla da hani dışarıdan almaya kabulüm yani.
Aynen.
Gayet güzel, gayet lezzetli ve ben babamın dediği gibi hani çok böyle etini az sevmiyorum. Şöyle bizimkiler 200 gram alıyor aşağı. 180-200 gram civarı et alıyor. Şöyle baktığınızda etine dolgun. Çok fazla malzeme olmamasına rağmen çok lezzetli.
Evet.
Yani isterseniz bunun yanına atıyorum patates koyun, sarımsaklı mayonez koyun, biber, domates koyun yani.
Biber, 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 biber koymadım.
Ben içinde kapya biber de var diye koymadım baba şimdi. Biraz da açıkçası tadını merak ettiğim için közlemedim ama burada sebzem var, közleriz yani. Sıkıntı değil. Benden geçti.
Benden de geçti Allah için. Benden de geçtiği belli oldu zaten. İki tane attın içine.
Boş ekmek mi yem hacı baba ya? Ayıp ediyorum. <laughs> Ben çok beğendim. Çok samimi söylüyorum. Böyle gönülden size tavsiye ederim. Muhakkak deneyin. Bak makinenin linkini veririm. Problem değil. Instagram'dan özelden yazanlara atarım linki. Ama şimdi çekincem şu. Alırsın 2 gün sonra bozulur. Garantisi marantisi yok arkadaşlar. Çin'den aldım ben makineyi. O yüzden de Şimdi sana söylerim, yarın bozulur gelir bana küfür edersin. Hiç gerek yok. Ben öyle muhabbeti sevmem yani. O yüzden de ben biraz kullanayım. Eğer güzel hani bir problem olmuyorsa yarın bir gün başka bir videoda kullandığımda size tekrardan o dönemki fikirlerimi söylerim. İsteyen buyurur alır yani, problem yok.
Mustafa'cığım eline sağlık.
Afiyet şifa olsun Hacı Baba.
Benden de aynen geçti. Zaten benden bundan ne olursa geçiyor da bu da çok farklı, çok güzel bir şey olmuş.
Evet. Bence de. Ben de çok beğendim.
Sağlammış.
İnşallah sizler de yapar beğenirsiniz arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bu tür videoların devamının gelmesi için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın.